İyi günler sevgili oyun geliştiricileri ve tasarımcılar, mimarlar. Bu bölümümüzde Unreal Engine içerisinde level yaparken işinize yarayacak bir sürü bilgiden bahsedeceğim. Kısa hatırlatma, oyunumun Steam sayfasını açtım, wishlist ederek destek olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Unreal Engine hepimiz için çok çekici bir oyun motoru tabii ki. Hem görsel açıdan bazı oyun geliştiricileri daha güçlü buluyor. Hem blueprint açısından kodlama yapması kolay. Hem de tasarım yapması da aynı şekilde kolay aslında. İlk bilmemiz gereken şey tabii ki menüde nasıl dolaşacağımız. Sol alttan da görebileceğiniz gibi mouse'un sağ tuşuna bastığımız zaman, sadece sağ tuşuna basarsak etrafa bakabiliyoruz. Sağ tuşuna basılı tutup W A S D'ye basarsak da etrafta gezebiliyoruz. Yine sağ tuşa basıp Q ve E diyerek yukarı aşağı, Z ve C diyerek de zoom falan yapabiliyorsunuz ama çok kullanılan şeyler değil. Daha sonra arkadaşlar bilmeniz gereken bir sonraki adım, objelere bastığınız zaman bastığınız objenin sarı yanması gördüğünüz gibi. Ve bastığınız obje gördüğünüz gibi outline kısmında işaretleniyor. Hakeza buradan da basarak direkt olarak seçebilirsiniz. Seçtikten sonra F'ye basarak da odaklanabilirsiniz oraya. Bu sayede kolayca, örneğin ben şuradaki alana odaklandım ama burada bir arazide çalışıyorum. F'ye bastığım zaman direkt ulaşabiliyorum o kısma. İkinci kısım arkadaşlar en önemlisi, ben şu anda beş nokta altı kullanıyorum. Biraz da yeni sürüme geçtiği ve arayüzü biraz değiştiği için yenisini öğretmek istiyorum. Üst kısımlar. Bir objeye bastığınız zaman basar basmaz selection modda ise, ki bir değişiklik yapmadıysak orada olacağız. Objeyi hareket ettirebilir, döndürebilir veya büyütüp küçültebiliriz. Bu üçünün birleşimine transform deniyor. Parça parça da lokasyon, rotasyon ve scale deniyor. Her öğenin bu üç öğesi, yani lokasyon, rotasyon ve scale, yani bir transform olmak zorundadır. Bir boş olsa bile vardır bu sahnede. Bir gerekliliktir Unreal Engine içerisinde var olabilmesi için. Herhangi bir objeye basarsanız ve hiçbir şeye basmazsanız direkt otomatik olarak lokasyon moduna geçeceksiniz. Şuradan da basabilirsiniz. Şu seçme menüsüdür. Bunda çok durmazsınız Select Object. W'ye basarsanız veya direkt seçerseniz sizi hareket ettirme menüsüne getirecektir. Buradaki oklar farklı yönleri temsil ediyor. Unreal Engine'in kullandığı yöntem Unity'ninkinden biraz daha farklı. Sağ solda Y, ileri geride X, yukarı aşağıda da Z olduğunu görürsünüz. Buradaki yeşil, mavi ve kırmızı oka da dikkat edin. Geri almak istiyorsanız bir şeyi kontrol Z'ye basacaksınız. E'ye bastığınız zaman döndürürsünüz aynı şekilde.
Bu üç farklı yönde. Pitch, yaw ve diğer yönde ismini unuttuğum döndürebilirsiniz. Şu şekilde eski haline getireyim. Ve hareket ettirirken ve aynı şekilde büyütürken birazdan göstereceğim. Şurada farklı alanlar var. Şuradaki orta oka basarsanız her alana, şuradaki alana basarsanız sadece X ve Y'de, şuradaki alana basarsanız Y ve Z'de, buradaki alanda da X ve Z'de hareket ettirebilirsiniz. Daha sonra bir de R'ye basalım veya buradan büyütme tuşuna basalım. Bu da büyütmek için arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi büyütebiliyorsunuz aktörü. Hareket ettirmesi, rotate ettirmesi ve büyümesi objenin pivotuna göredir. Bu objenin pivotu burada olduğu için siz bunu büyütürseniz eğer bu taraftan büyüyecektir. Bunun çok büyük avantajları var. Birazdan bahsedeceğim zaten yeri gelince level tasarımında tavsiyeler konusunda. Ama pivotun bu üç öğenin değişmesine önem arz ettiğini göreceksiniz. Daha sonra arkadaşlar hareket ederken şu aşağıda bir yapının olduğunu görürsünüz. Mesela şunu aşağı indireyim. Yine burada bir çok ince bir gördüğünüz gibi çizgiler var gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar grid deniyor buna ve bu grid sayesinde daha büyük ölçekli, küçük ölçekli şeyler yapabiliyorsunuz. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Siz hareket ettiriyorsunuz örneğin bunu ve bu böyle tık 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 gidiyor gördüğünüz gibi. Bunun sebebi hareket ettirme tuşunun yanında on yazması. Siz bunu elli yaparsanız artık tık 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 elli birim ilerleyecektir. Bu arada Unreal Engine'deki birimleri santim üzerinden düşünebilirsiniz. Veya yüz yaptım, yani bir metre, artık yap-, hareket ederken bir metre hareket ettiğini görürsünüz. Peki bu hareket istemiyorsanız, yani çok spesifik bir noktaya yerleştirmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Şuradaki ikona basacaksınız. Bu sayede herhangi bir grip, grip, gridleme, snapleme olmadan hareket ettirebileceksiniz. Hakeza aynısını rotasyon ve büyütme için de, de yapabilirsiniz. Çevirirken on derece üzerinden döner standartı, büyütürken küçültürken de sıfır virgül yirmi beş üzerinden dönecektir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi temel aşağının snapping kısmı var. Buradan da bunu değiştirip daha geniş snappingler oluşturabilirsiniz. Ama default'u ondur. Bir başka önemli konu ise arkadaşlar aslında bir şey dönerken nasıl döndüdür? Yani dünyaya göre mi dönecek, kendine göre mi dönecek? Şu obje üzerinden alacak olursam Mesela şu anda buraya bakıyor değil mi? Ama World dersem kendinden etkilenmeyecek ve normal hareket edecek. Buna basarsam ise lokal olacak ve baktığı yöne göre hareket ettirebileceğim. Örneğin ben bunu böyle yaptım ve bu açıda hareket ettirmek istiyorum. O zaman lokalde olması lazım. Eğer World'e çekerseniz öyle hareket ettiremeyeceksiniz. Bu da çok önemli bir detaydır. Farklı yerlerde farklı hareketler için çok kıymetlidir. Bundan sonra öğreteceğim başka en önemli konudan bir tanesi kontrol C, kontrol V ile duplicate etmek. kontrol C, kontrol V ile duplicate edebilirsiniz. Fakat sizden daha iyi bir metodu kullanmanızı istiyorum. O da alta basılı tutup direkt çekmektir. Alta basılı tutup çekerseniz oluşabilecek konum problemlerini, özellikle bazen bir şey oluştururken birazcık yanında oluşturmayı isteyebiliyor. Onu çözeceksiniz. Direkt alta basılı tutup çekerseniz olacaktır. Aynısı rotasyonda da geçerli. Alta basıp çekerseniz gördüğünüz gibi direkt duplicate ettim. Ama R'de bu geçerli değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonra kamera hızı var. Hareket ederken gördüğünüz gibi şu anda bir hızla hareket ediyorum burada. Mouse'un hareket ederken, yani mouse'un sağ tıkına basılı tutarken mouse'un tekerleğiyle ileri geri yaparak hızını artırıp azaltabilirsiniz. Daha ince ayar çalışıyorsanız, bir şeyleri daha spesifik bakmak istiyorsanız bunu düşürmenizi, eğer daha uzaktan bakmak istiyorsanız da bunu artırmanızı kullanabilirsiniz. Bunu istiyorum burada da. Burayı bu arada bu şekilde de değiştirebilirsiniz. Sizlere tavsiyem ama çok hızlı olmaması hiçbir zaman tabii ki. Tekrardan bire alayım. Böyle. Bu default'u galiba. Yani buraya aldığınız şey sizin default formunuz oluyor. O yüzden bunu şöyle bire getirip yaparsanız daha iyi olur. Buradan daha iyi kontrol edersiniz. Burası yani arkadaşlar max sınır. Siz burayı mesela eğer şöyle artırayım ve dediniz ki siz max sınırım benim altı olsun. Şu anda mesela en aşağı üç nokta ikiye çekebiliyorsunuz. Yukarı çekerken öyle bir sınır yok ama aşağı çekerken öyle bir sınır oluyor. Yani burayla çok oynamamanızı tavsiye ederim. Burayı yine şöyle yapalım ve bir yapalım. Tekrardan. Şöyle sıfır bir yapıp evet.
Şimdi arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra sizlere anlatmak istediğim çok önemli bir konu daha var. O da perspektif meselesi. Yani sahneye nasıl bakıyorsunuz? Buradaki perspektif alanına gelirseniz arkadaşlar farklı şekillerde bakabileceğinizi görebilirsiniz. Burada örneğin yukarı taraftan bakabiliyorsunuz. Bakarken böyle olmasının sebebi size fayda sağlaması ve wireframe moduna geçmesi. Burada lit yapıp direkt görebilirsiniz. Fakat böyle yukarıdan çalışacaksanız zaten bunu kullanmanız lazımdır muhtemelen. O yüzden böyle yapıyor. Bu da özellikle ince ayarlarda bir şeylerin yerlerine oturtmakta sıkça kullanılan bir metottur arkadaşlar. Hakeza burada farklı aşağı, geri, sağ, sol gibi farklı yönlerden bakabiliyorsunuz. Şuraya basarak da örneğin şu anda lit ve perspektife geldiğimi farz edin. Şuraya basarak da dörtlü çalışabiliyorsunuz. Farklı perspektifleri açıyor gördüğünüz gibi. Eğer aynı anda bakacaksanız ve kendinizi daha <laughs> profesyonel hissediyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama hani bunun ben hiç faydasını görmedim. Ben hep böyle yapıp bazen duruma göre farklı yönlere geçiyorum. Buradaki diğer ayarların hiçbirini ellemenize gerek yok şu an için. Bilginiz için önemli değil. Direkt isterseniz unlit yaparak özellikle çok parlak bir yerde veya çok karanlık bir yerde çalışıyorsanız, özellikle karanlık gece atmosferi yapıyorsanız bu şekilde kullanarak level'ı tasarlamanız çok daha sağlıklı olacaktır. E, lit de bırakalım biz. Ekstra şurada gözüken her şeyin görünüşünü bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Veya G'ye basarsanız da kapanacaktır eğer ekranda herhangi bir ikon varsa bu şekilde. Mesela bu player start veya bastığınız zaman bunlar çıkıyor falan. Hepsini kapatmak için G'ye basabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bundan sonra burada bookmarklar var. Bunlar da şu işe yarıyor. Hemen üzerinden geçmek istiyorum. Bookmarklar arkadaşlar kaydediyor orayı. Şuraya mesela birinci bookmark olarak kaydedeyim. Onun için Shift birdi galiba. Daha sonra bire basarsanız oraya gelecekti ya da Kontrol bir mi? Evet, Kontrol bir. Geldim buraya Kontrol iki dedim. Sonra ikiye bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydetmiş olduğum noktaya gideceğim. Bu birden şeye kadar, dokuz sıfıra kadar. Kontrol altı dedim. altıncı bookmark'a kaydettim. altıya bastım. Gördüğünüz gibi tak diye buraya geliyorum. Ekstra bilgisayarınızda problem varsa, yani özellikle performansınızda problem varsa, benim şu anda sahnede yapmış olduğum bir şey var arkadaşlar. O da Volumetric Clouds'un distance'ınızı, distance'ını çok düşürmek. Normalde elli bu. Bunu böyle otuz gibi bir değere düşürdüm. Hatta Volumetric Cloud'u silebilirsiniz. Çok da bir elzemi yok bu arada. Performans açısından büyük bir performans sağlayacaktır. Bir de bu arkadaşlar Experimental High Fog'u da silerek birazcık daha performans kazanabilirsiniz oyun içerisinde. Ben birazcık kıstım zaten. Bulutları zaten bir işe yaramayacak benim için.
Level prototipleyecekseniz, yani level'ı bir önden yapmak istiyorsanız kesinlikle basit şekillerle yapın. Küple kareyle yapın. Burada birkaç tane seçeneğiniz var. Birincisi burada direkt olan basic şekilleri çekip kullanmak. Gördüğünüz gibi problem olmadan çekebiliyorsunuz. Burada başka basit şekiller de var. Sphere, cylinder, cone ve plane olarak. Fakat daha geniş bir yapı istiyorsanız kesinlikle Starter Content'i kullanın. Ben her proje oluşturduğumda Starter Content'i içinde var ediyorum. Bu proje olurken seçebildiğiniz bir şey sağ kısımda. Proje oluşturmazsanız da, yani proje oluşturduğunuz ama eklemediyseniz Add Feature or Content Pack kısmından Content'e basıp Starter Content'i ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra Content klasörünüzün içerisinde Starter Content olarak geliyor. İstiyorsanız ben hiçbir şey söylemeyeyim. Direkt map'ini açayım. O size daha çok bilgi verecektir. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü farklı arazi veriyor bize. Şekil olarak kullanabileceğimiz materyal veriyor. Bu çok önemli. Materyali eğer bir tasarımcıysanız, mimarsanız malzeme olarak da bilebilirsiniz. Gördüğünüz gibi basit efektler veriyor böyle. Yangın gibi, ateş gibi, patlama efekti gibi. Çok basit pencere, kapı frame'i, kapının kendisi, duvar gibi yapılar veriyor. Çok basit böyle masa sandalye veriyor. Ses veriyor. Bu şekilde lamba veriyor. Yani kesinlikle bulundurun. Hatta birkaç tane müzik de veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı simülasyon yapılarını içeren alanlar yapmışlar. Şöyle hakeza materyallerin içerisinde su materyali, okyanus materyali, daha böyle fütüristik materyaller, ev için direkt kullanabileceğiniz materyaller, dumanlar gibi farklı farklı şeyler olduğunu görebilirsiniz. Bu kısımda arkadaşlar hepsine ayrıca bakmak istiyorsanız Architecture kısmında temel platform ve şekiller olduğunu, hatta böyle mesela çekelim, gördüğünüz gibi geliyor hemen. Burada özellikle değineceğim zaten pivotunun düzgün olması bunların. O kısma değineceğim. Böyle duvarların olması. Birkaç tane böyle ses olması, müzik, kuştur. Materyalleri zaten gördünüz. Materyal uygulamak istiyorsanız herhangi bir zemine, örneğin Architecture'dan bir tane flower çektim. Materyal kısmına gelebilirsiniz ve direkt elinizle şöyle sürükleyebilirsiniz. İstiyorsanız buradan da seçebilirsiniz bulup. Daha sonra particle'lar var, efektler birkaç tane basit. Prop'larda da temel işte shelf gibi böyle bir şeyler koyabileceğiniz, veya sandalye gibi, böyle frame gibi yapılar var. Farklı farklı kullanabileceğiniz bir ton eşya, temel şey var arkadaşlar. Oldukça güzel. Şimdi tekrardan bizim eski level'ımıza gidelim. Ctrl O ile hızlıca level açabilirsiniz bu arada. Bilginiz olsun. Ctrl P ile de hızlıca bir şeyler arayabilirsiniz. Çok sık kullandığım bir şey. Şimdi bir level tasarlamak istiyorsunuz. Buradan mesela basit şekiller çektiniz ve büyüteceksiniz. Büyütmeyi denediğiniz anda pivot ortada olduğu için ortadan büyüttüğünü görürsünüz. Benim pivot videomu izleyerek hali hazırda pivotu olan objelerin de pivotunu nasıl değiştirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem Starter Content'in içindeki temel şekilleri kullanmanız veya siz kendiniz export ediyorsanız pivotunu düzgün ayarlamanız. Şimdi ben bunu büyütmek istersem gördüğünüz gibi hiçbir problem olmadan büyütebileceğim. Bunun bana sağlamış olduğu rahatlık oldukça yüksek arkadaşlar. Bu sayede ben istediğim gibi büyütüp küçültebileceğim problem olmadan. Aynı şekilde döndürürken de biraz daha rahat edeceğim. Geçici olarak pivotu değiştirebiliyorsunuz ama en sağlıklı metot sağlam pivotu olan bir şey üzerinden yapmaktır. Daha sonra ışığı değiştirmek isterseniz Unreal Engine'in en güçlü yanlarından bir tanesi ışıktır. Ctrl L'ye L'ye basılı tutup bu şekilde güneşin konumunu kolay bir biçimde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir gece atmosferi yakalayabilirsiniz. Tekrardan yukarı çekeyim. Bir sonraki önemli kısım ise arkadaşlar etrafa ışık dağılımı. Unreal Engine'in en güçlü yanlarından biri Lumen teknolojisiyle beraber ışıkları düzgün dağıtması kendiliğinden arkadaşlar. Yani ben şuradan dört tane duvar getirirsem alt ile gördüğünüz gibi duplicate ediyorum. Şöyle yapıp şuraya getirdim. Daha güzel bakmak istersem perspektifi tab yapabilirim buradan. Tekrardan geri geldim. Şunun da alt ile basılı tutup duplicate ettim mesela. Aynısından bir tane de şöyle E ile çekip doksan derece indirip bunu da böyle kapattım. Şimdi içine girersek buranın yüzde yüz karanlık olduğunu görürsünüz. Işık oluşturmak için L sol klik yapabilirsiniz sadece. Gördüğünüz gibi ışık arkadaşlar gerçek zamanlı olduğu için çok daha iyi hissettiriyor. Hatta kolay bir şekilde parlayan bir materyal yapıp uygulayabilirsiniz. Sağ tık ve materyal deyip arkadaşlar içine girdiğiniz zaman burada bir blueprint olduğunu görürsünüz. Ne olduğuna çok takılmayın. üç sol klik yaptım ve bunu çarpı işareti koyup örneğin yirmi beş gibi bir sayıyla çarptım ve emissive color'a bağladım. Bunu da mesela kırmızı bir renk yaptım.
Burada mesela oyunu başlatmadan, şu an burası karanlık değil mi? Bir tane küp oluşturacağım ve buraya koyacağım. Hatta sphere. Sphere'ın materyalinde şu oluşturmuş olduğum materyal yapacağım. Bir küçük noktada herhangi bir objeye basıp geri gelip şuradaki oka basarsanız en son seçilmişi yaparsınız. Bu Unreal Engine'de olan bir teknoloji arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışığı objenin konumuna göre konumlandırıyor ve kolay bir şekilde çok farklı atmosferler oluşturabilirsiniz. Sadece bir ışık kaynağıyla değil, parlayan herhangi bir obje ile de etrafa bir farkındalık oluşturabilirsiniz. Hakeza burayı böyle yapabilirsiniz veya objenin konumunu bulmak istiyorsanız da sağ tıklayıp Browse in Asset diyebilirsiniz. Burada dört yüze dört yüzlük bir frame koyup mesela bir pencere koyabilirsiniz buraya. Gördüğünüz gibi gerçek ışığı olması gerektiği gibi alıyor. Fakat tabi güneş ışığı şu tarafta olduğu için almıyor. Şöyle yaparsam biraz daha düzgün alacaktır belki. Şöyle mesela gördüğünüz gibi buradan ışığı aldığını görürsünüz. Tabi bunu şu tarafa alsam, şunu bu tarafa alsam daha iyi göreceksiniz. Şöyle mesela güneşin çok güzel bir şekilde içeriye bir aydınlatma yaptığını görebilirsiniz. Çok az da olsa arkadaşlar. Ve en son önerim sizlere kesinlikle küçük başlamanız ve küçükçe prototiplemeniz, büyük şeyler yapmaya çalışmamanız, küçük evler belki yapmanız, yaptığınız şeyleri birleştirmeniz, küçük çevreler yapıp daha sonra kendinizi yavaş yavaş geliştirerek yapmanız. Tabi level tasarlarken veya bir ev içi dizayn ederken çeşitli teknikler var. Bunları uygulamaya, öğrenmeye çalışın. Ben level designer veya mimar olmadığım için zaten bu konularda iyi değilim. Sadece öğretmekte iyiyim ve sizlere de bu konularda bilgi verdiğimi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla alakalı başka fikirleriniz, yorumlarınız, aklınıza takılan şeyler veyahut istek videolarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.